kardeş, bütün arkadaş, bütün kızları tanıyorlar. Okula bir gidiyor. Bütün kızlara merhaba işte, merhaba Fatma. Kardeş bizi tanıştır amını. Okula bir popüler. Herkesi tanıyor amını. Kardeş diyorum ki, la beni tanıştır diyorum ama. Valla. Bana ki kendini çevre yap diyor. Ben kendini tanıştım diyor. Kardeş ne olacak sanki diyor mamını. Çocuk acayip bak çıktı. <laughs> Çocuk bir espriler patlatıyor milletin yanında. Bir espriler patlatıyor. Kafayı yiyeceksin la. Kafayı yiyeceksin ha. Vallahi diyorum kızlardan kızlardan çekinmiyor la. Çocuğa diyorsun ki git şu kızla neyi tanış diyor? Amine anında la. Gidiyor kız tavlıyor. Anında kızı bunu yazıyor kızı ha. Acayip aktif adam aktif. Popüler adam.